Êvar baş bû te ji bo hemû temaşevanan.
Gelo dengê min tê?
Belê rast e deng tê.
Muhammed Ceradê gelo dengê min tê?
Belê rast e deng tê, deng tê.
Niha tabii gelê me merak dikin rewşa dawî li Kobanê çawa ye?
Halkımız Kobanê'nin son durumunu merak ediyor. Son durum nedir?
Belê rewşa dawî li Kobanî gor agahiyên di va kêliyan de ku me bi dest xwe xistine bi taybetî li Rojava Başûrê Kobanê bi taybetî di her du gundên li ser Pira Qereqozax gundê Quba û Cerdek li wê derê çeteyên ser hikûmeta demkî û tevî dewleta Tirk a dagîrker wê derê êrîş birine ser her du gundan ta ku ew her du gundan dest xwe bixin.
Bu dakikada elimize geçen bilgilere göre Batı ve Güney Kobanê'de Karakozak Köprüsü çevresindeki köylerde çeteler bu iki köye saldırıda bulundular.
Lê li wê derê şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk û Yekîneyên Parastina Jin bersivê tund dane wan lê gor agahiyên destpêkê ku di va kêliyan de
Fakat burada KSD ve YPJ bunlara çok sert cevap verdiler.
gelek çek û cebilxaneyên wan teqandine, her wiha gelek erebê wan îmha kirine û gelek çete hatine kuştin.
Birçok cephanesini patlattılar. Birçok arabasını da imha ettiler ve birçok çeteyi de öldürdüler.
Wekî din li aliyê din yên Başûr, her wiha Başûr Rojhilat Kobanî li va deveran jî aramiyek heye nav va kêliyan de, bêdengiyek heye va kêliyan de got çete di halê hazir de gor plana ku tê meşandine bi taybetî xeta ku zêde gundejiyên wê Ereb in dixwazin wê cihê de xwe bi cih bikin gul wê derê wek kesên ku li ser xwe ve yan kesên ku li ser wan ve têne hesibandin ku têkiliyê wan sîxurtî bi hevdire hene, taybetî di wê xetê de dixwazin hêza xwe xurtir bikin.
Şu anda Güney ve Batı Kobanê'de bir sessizlik hakim. Çeteler şu anda bir plan ortaya koydukları yerde aslında Arap köylerine yerleşmek istiyorlar.
Lê li kêleka wê bersivdayîna şervanên me, bersivdayîna gelê me, bersivdayîna zarokên Kobanê ji bo wa çetanan bersivên tund in, derbeyên giran dixwin.
Aslında daha çok bu Arap köylerinde güçlerini yükseltmek istiyorlar. Kobani çocukları evet bu saldırıya karşı büyük bir direniş ortaya koyuyorlar.
Ji doh ve heta îro bi sedan çete li ser sînorê Kobanê hatine kuştin, her wiha bi dehan erebê wan hatine îmhakirin.
Onlarca arabaları imha edilmiş.
Berxwedanekî bêhempa heye. Li ruxmê wê em bêjin aliyekî dinî wê jî heye ku gelek êrişên hewayî têne çêkirin.
Gerçekten muazzam bir direniş var ortada.
Ew
Bunun yanı
Birêz Muhammed,
hewayî ku dronên bêmirov têne çêkirin ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve ye.
sıra çok havai saldırı da yapılıyor. Drone saldırıları yapılıyor. Türk devletinin drone saldırıları yapılıyor.
Belê
Buyurun, evet sizi dinliyorum.
Hevalê Muhammed, tê gotin ku li Kobanê kargeha elektrîk û av hatiye birîn.
Muhammed arkadaş,
Gelo rast e ne rast e?
Kobanê'de elektrik ve suyun kesildiği söyleniyor. Bu doğru mu?
rast e. Yani ev sê roj in ku Kobanê lê tune ne.
Evet, 3 gündür Kobanê'de
Her wiha bû em bêjin zêdetirî 4 roj in ku vê derê ava vexwarinê hatî qutkirin.
içme suyu 4 gündür kesilmiş.
Kobanê ev bû di roja di nav dewrpêşkirinêkî rastî pir giran de vê derê tel yani tiştên xwarinê vexwarinê vê derê kêm in yani ji ber ku tiştekî ku derbasî em bêjin xwarin vexwarin derbasî vê herêmê bibe tune ne.
2 gündür çok ağır bir tecrit altında, çembere girmiş durumda. Yeme ve içme sevkiyatı durdurulmuş.
Loma zehmetiyekî pir mezin
Ondan kaynaklı şu anda Kobani içerisinde gerçekten büyük bir
alî ev sedemê ku
sıkıntı yaşanıyor.
ber ku gelek herêmên ji Şêx Meqsûd bigire ji miletê me Efrînê her wiha Reqa û
Çünkü Kobani'de birçok insan yaşıyor. Yani Şeyh Maksud'dan tutun Afrin'e kadar birçok
berê malekî heye xelk
göçmen buraya yerleşmek zorunda kalmıştı.
50,000 mirov ku ev sedema bargiraniyekê ji bo Kobanê ku pêwî Pêdiviyên jiyanî li vê derê zehmet zehmet were
Şu anda 350 binden fazla insan burada yaşıyor. Bundan kaynaklı aslında zaten artmış bir nüfus ve bu nüfus şu anda temel ihtiyaçlarını karşılamayacak durumda.
gelê Kobanê her kesî re vekiriye, yani pir mal hene.
Belê, hevalê Mihemed, gelo helwesta gel çawa ye?
Peki Muhammed arkadaş, halkın duruşu nasıl?
Sekna şervanên berxwedarin çawa ye? Tu dikarî hinek agahî bidî?
Direnişlerin durumu nasıl? Bu konuda biraz bilgi verir misiniz?
Tecrit heye, av tune, elektrik tune, lê rewş çawa ye?
Evet, bir tecrit var. Su yok, elektrik yok ama buna rağmen halkın durumu nasıl?
Xelk baweriya ji bo şervanên tên yan na?
Rastî xelk beriya vê kêlî ez qada jina azad bûm, gul wê derê xelk komê bûbû di nav ev seferberiya ku hatî elan kirin.
Evet, burada ilan edilen seferberlikten sonra halk gerçekten
Rastî bê navber li qadan in, bê navber li tax û kolanan in, ji bo wê yekê bidin îsbatkirin.
sokaklarda nöbetlerini tutuyorlar.
Em ji hemû planên qirkirinê, em ji hemû planên dagirkeriyê meztir in, em ê xwedî destkeftiya xwe derkevin, xwedî xwe derkevin, xwedî li tekoşîna ku zêdetirî 14 sal e vê herêmê de hatiye meşandin.
Bütün bu soykırım planlarına, bu işgalci planlardan daha büyüğüz. Biz kazanımlara sahip çıkacağız. 14 yıldır verdiğimiz bu mücadeleye sahip çıkacağız.
Yani çirûska yekemîn ya şoreşa 19 Tîrmehê li Kobanê dest pê kir.
19 Temmuz'un devriminin ilk kıvılcımı burada yakıldı.
Carê yekemîn terora herî mezin ya DAIŞ'ê di Kobanê de hate şikandin.
Yine DAEŞ ilk olarak burada yıkıldı.
Careke din gel vê yekê dibêje wê ev dagirker jî di sînorê Kobanê de têk herine.
Bundan kaynaklı bu işgalciler de bu Kobani sınırında püskürtülecektir.
Bi wî rihî, bi wê coşî bi sedan an jî hezaran gelê me çek rakiriye.
Binlerce halkımız burada silah kuşanmış durumda.
Dibêje em yan û keramet em ê şer bikin yan jî em ê keramet xwe bi hebûn bi hêza xwe li em ê bi rûmet şehîd bikevine.
Biz burada şunu söylüyorlar. Ya onurumuzla direneceğiz, onurumuzla savaşacağız.
Yani gel Kobanê de bi vî rengî rastî seknekî yani merî nikane behsa wê bike, ew karakterê her de jiyanê rihê tekoşînê, rihê berxwedanê Kobanê gelê Kobanê de bibî.
Ya da onurumuzla şehit düşeceğiz şiarla hareket ediyorlar. Gerçekten öyle bir duruş var ki burada o duruşu anlatmak bile çok zor. Bir direniş ruhu şu anda Kobani'de, Kobani sokaklarında dolaşıyor.
Gelek spas hevalê Muhammed Cerede ji te re û ji kesî re li Kobanê dijin em serkeftin dixwazin.
Çok çok teşekkür ediyoruz Muhammed arkadaş ve bütün Kobani halkına başarılar diliyoruz.
Ez dixwazim noqteyekî dawî bêjim.
Bir kez daha tekrar.
Son bir nokta söylemek istiyorum.